Şimdi duyuyoruz haberlerde. Haberlerde duyuyoruz. Adam karısını dövdü. Adam karısını öldürdü. Adam zulmetti. Ya arkadaş, Allahu Teala'nın sana emanet olarak verdiği şey. Adam milyonlar dağıtıyor, sağda solda paralar dağıtıyor. Allah Allah. Eşine 1 lira vermiyor. Para vermiyor. 1 lira. Hacca gidiyor. Mesela eşini götürmüyor. Umre'ye gidiyor. Sen ne yapacaksın diyor. Annenden babandan sana mal kalmadı ki diyor. Bir kere götürdüm seni işte diyor. Boş ver diyor. Götürmüyor hocam ya. Ya. Böyle bir şey yok. Hepimiz iyilik yaparak bir şeyler bulmak istiyoruz. İyilik yaparak. İyilik yaparak bir nimete ermek istiyoruz. Bakın şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Erkek hanımına su dahi içirse ondan sevap kazanır. Erkek hanımına su dahi içirse ondan sevap kazanır. Şimdi böyle bir nimet var ya elimizde. Su, su. Bildiğin bir bardak su hocam ya. Kimden istesen verir yani. Erkek hanımına su içirse ondan dahi sevap kazanır. Pekala şimdi dövüyor, vuruyor, kırıyor, öldürüyor, bağırıyor, çağırıyor. Efendime söyleyeyim, başımın derdi diyor. <laughs> Anadolu'da kadına hitap şekillerinden bir tanesi. Kaşık düşmanı. Bizim kaşık düşmanı. O kim ya? Hanımının adını söylemiyor. Bizim evdeki. Bizim evdeki kim? Çok affedersin, çocuklarının annesi, yatağına aldığın, değil mi? Kendisiyle eğlendiğin, oynaştığın, sana sofra kuran, elinin ulaşmadığı yere kaşısana hanım deyip kaşıttığın, ya senin yemeğini Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh buyuruyor ki, iki zümre en güvenilirdir. İki zümre. Dünyada onlardan daha güvenilir iki zümre. Onlardan daha güvenilir yoktur. Bir kadın diyor, iki berber. Bir kadın, iki berber. Neden Semih? Bir kadın, iki berber. Neden kadın? Diyor ki senin yemeğine zehir katsa acıktığın bir zamanda nereden bileceksin diyor. Yersin ölürsün. Berber tıraş oluyorsun diyor. Oturuyorsun. Ha? Ustura elinde var ya. Gırtlağında geziyor ya. Bir bastırsa öldün işte.
Dünyanın en güvenilir. Anne bak malını emanet ediyor. Evde saklıyorsun değil mi? Bak haberlerde bakıyoruz diyor şu kadar ya evde. Evlatlarını emanet ettiğin. Ya benim dediğin her şeyden haberi olan, senin sırlarını bilen. Hanımlar bir konuşsa yandık ya. Yandık yandık. Tabii ya. Şimdi en özel hallerimizi biliyorlar. Erkek hanımına su dahi içirse, su dahi içirse sevap kazanır. Bundan mahrum olmayalım. Hanım su getir. Peki getirir. Senelerce getirir. Hanımefendi erkekten su istese 5 kere acaba? Beyefendi götürür mü? Ben götürürüm diyenler çoktur şimdi. Çünkü mesela mutfakta yemek pişiriyor. Ne o? Adını söyleyin. Yağda pişen şeyleri var. Bir eli hamurlu, o anda istiyorsun. Hanım bir bardak su be. O nasıl yapıyorsa hanımefendi elini siliyor miliyor, bakıyorsun suyu getiriyor. Sen tornavidayla bir şey uğraşıyorsun. Bey su getir dese işini ya, tabii oturduğu yer mutfaktasın su getir diyor, getiriyor. He? Mutfaktasın zaten, su getir diyor, getiriyor. İş yaparken sen böyle terlemişsin, bey bana bardak su ver dese verir misin? Ama o hanımefendi veriyor. Neyse gelelim gene tekrar hadisi şerifimize. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüyle amel eden yaşadı. Erkek hanımına su dahi içirse sevap kazanır. Gelin, ömür denilen bu. Hocam Arafat'a çıkıyoruz ya sevap kazanmak için. Hacca gidiyoruz, Kabe'ye gidiyoruz, kurbanlar kesiyoruz. Sahura, sehere kalkıyoruz değil mi? Teheccüde kalkıyoruz. Ya o kadar kolay mıymış ya? Evet ya. Hanımına su dahi içirse sevap kazanır.